Arkadaşlar selam. Uçuşla ilgili sizlerden gelen soruları cevapladığım soru cevap videosunun ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün benim için sürprizlerle dolu bir gün oluyor gerçekten. Sabah ilk iki sortiye yazılmıştım ve yaklaşık 4 gündür de hava durumu rüzgarlı olduğu için uçamıyorum. Güneş var, hava açık ama rüzgar müsaade etmiyor. Durum böyle olunca bu sabah da uçamam diye düşünerek gittim ama ilk sortiyi uçabildim. Solo uçuş yaptım 1 saat 15 dakikalık. İkinci sorti yine tahmin ettiğim gibi iptal oldu. Ben bugün direkt ikisi de iptal olur, sonra gelince video çekerim diye düşünüyordum. Ama şu an bayağı bir kazançlıyım. Hem güzel bir uçuş yapmış oldum hem de şu anda videoyu çekiyorum. Bu arada geçen videoda şu ışığı değişen modda unutmuşum. Yani değişen modda yaptım aslında güzel durur diye de çok hızlı değişmiş. Arka planda biraz gözünüzü aldıysa kusura bakmayın. Bugün düzelttim. Onu demek istedim. Yani biraz video bir benzetme yapacağım ama ben yapmak istemiyorum. Onu artık sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Bugün yine güzel sorular var. Bana geçen sorduğunuz sorulardan cevaplamadıklarım önümde. Güzel güzel cevaplayacağım, anlatacağım hepsini ve soruların biraz daha dışına çıkıp yine dallandırıp budaklandırıp güzel detay bilgiler vererek anlatmaya çalışacağım. O zaman çayınızı kahvenizi aldıysanız ben de bir yudum alayım ve başlayalım hadi. Kadet alınırken İngilizce seviyen neydi? Tam uçuşla alakalı değil ama kısa bir cevabı var. Benim İngilizce seviyem B2-C1 arasındaydı. Hala da öyledir. Yani üstüne koyup da illa ben İngilizcemi C2 seviyesine çıkaracağım, benim ana dil seviyesinde İngilizcem olacak gibi bir derdim yok. Öyle bir ihtiyaç da yok. Zaten ilan kriterine bakarsanız ortalama olarak B2 seviyesi yeterli. Burada da böyle B2 İngilizcenin üstüne çıkması gereken çok detay bir İngilizce karşınıza çıkmıyor. Biraz havacılıkla ilgili terimler olabilir. Onları da zaten zamanla öğreniyorsunuz. İngilizceden gözünüz korkmasın. Eğitim uçuşları sürecinde kendinizi ilk hangi noktada hazır hissettiniz? Devamı sığmayacak demiş soran arkadaşım. Devamını bilmiyorum. Buraya kadar cevaplayayım. İlk hangi noktada kendimi hazır hissettim? Hiç düşünmemiştim. Acaba ben nerede kendimi hazır hissettim diye ama aslında neye hazır hissettim? Şimdi o da var. Mesela yalnız uçmaya ilk kendini nerede hazır hissettin diyorsanız 13. sortiydi benim. Meydan turuna başladıktan sonra 3 sorti oluyor. 11, 12, 13. 13. sortide o gün bayağı bir 10'dan fazla iniş yaptık. Tüm inişlerin hepsini ben yaptım. Hocamın hiçbirine karışmadan tüm inişleri benim indirdiğim ilk sortiydi benim için. Hocamdan orada güzel bir geri dönüş almış olmak, tüm inişleri benim yapmış olmam özgüvenimi uçuş açısında bayağı bir arttırmıştı açıkçası. Hatta hocam sağ olsun bana 13. sortide şu an soloya hazırsın demişti. Özellikle hocamın ağzından onu duymak benim uçuş hayatımda kendimi yalnız uçuşa ilk hazır hissettiğim, en hazır hissettiğim nokta diyebilirim. Devamında da 14, 15, 16 daha 3 sortim var. Kendimi çok daha iyi bir noktaya getirebilirim diyerek biraz daha böyle öğrenme potansiyelimi de belki arttırmışım diyebilirim. Sonraki hazır hissetme de şurada geliyor aslında. İlk yalnızı attıktan sonra bir sonraki sortide uçağı alıp çalışma sahasına gidip geldiğiniz noktada, yani bir saatlik bir uçuşu tamamen tek başınıza yaptığınızda asıl ondan sonra tamam ya bu işi ben yapabiliyorum. Hani bak uçağı aldım, gittim, geldim ve bir saat uçtum. İlk bunu dediğiniz, kendiniz de bunu gördüğünüz noktada Bence bir sonraki uçuşlar için de biraz daha hazır oluyorsunuz. Bir sonraki soru. Cessna ile uçtuğunuz zaman keskin manevralar yaptığınızda G kuvvetine maruz kalıyor musunuz? G kuvvetine tabii ki de maruz kalıyoruz. Buradaki soru muhtemelen şey, belki jet pilotlarının maruz kaldığı gibi bir G kuvvetinden bahsediyorsak öyle bir G kuvvetine maruz kalmıyoruz. En çok G kuvvetini hissettiğimiz hareket sanırım ki keskin dönüş hareketi var. Onu diyebilirim. Uçağı 45 derece yatırıp bu şekilde döndüğümüz bir hareket var. Onu yaparken bayağı bir G kuvvetine maruz kalıyoruz kendi açımızda. Cessna açısından yani bayağı bir derken onun dışında nose up nose down hızlı bir şekilde, yani uçağın burnunu aşağı daldırdığınızı düşünün. Orada olabilir. Stall'lerde oluyor genelde. Clean konfigürasyonda stall hareketinden örnek vereyim. Gidiyoruz. 1500-1700 RPM civarına RPM'i aldık. Uçağın burnunu ortalama 20 derece kadar yukarıya aldık. 20 dereceye aldığımız noktada bir süre sonra uçak stall'e giriyor. Stall'den çıkmak için gazsız çıkış yapıyorsak özellikle negatif 20 dereceye kadar daldırıp o şekilde, gazlı çıkıyorsak da negatif 10 dereceye kadar gazla birlikte. Bu hareketi yaptığımızda gazsız çıkışta, yani şuradan abartarak gösteriyorum biraz, şöyleyken bir anda uçağın burun pozisyonu şöyle yaptığımız için ve hız kazanana kadar da bu şekilde aşağı doğru daldığımız için bakıldığında orada bir negatif G'ye maruz kalıyoruz diyebiliriz. Ama bu G'ler aman aman çok büyük G'ler de değil bence. Tabii normal hayatımızda maruz kalacağımız G'ler de değil. Çok büyük G kuvvetleri de değil. UPRT eğitimimiz olacak. Orada bayağı bir G kuvvetine maruz kalıyormuşuz çok daha fazla. Onu artık eğitimin sonunda ben de göreceğim. Daha görmedim. Uçak küçük olduğu için rüzgar daha çok zorluyor mu ve hiç wind shear yedin mi? Uçak küçük olduğu için rüzgar tabii ki de hani rüzgar etkiliyor. Öyle diyeyim. Zorluyor mu dersek ben cross inişi çok seven bir insanım. Ben rüzgar olsun diye dua bile ederim. Rüzgar duasına falan çıkarım. Daha bir challenge oluyor çünkü. Daha hani uçağı ne bileyim uçurduğumu hissediyorum mu diyeyim. Belki başka meydanlarda uçan birisi 3-4 knot'ı bile kolay kolay görmeyebilir. Uçak zaten o konuda sağ olsun bizi boş bırakmıyor. Bizim burada 3 knot 5 knot cross normal bir cross sayılıyor. Yani olması gereken o zaten. Stabil bir hava gördüğümüzde biz burada şaşırıyoruz ki yazın daha türbülanslı bir hava direkt oluyormuş. Biz daha yazını hiç görmedik. Sorunun cevabına gelirsek rüzgar etkiliyor evet ama daha bir keyifli oluyor bence. Kısaca öyle diyebilirim. Mesela rüzgar inişinde de iki tane şey kullanıyoruz. Crab yaklaşma. Final'a doğru gelirken soldan rüzgar geliyorsa rüzgara doğru rudder bastığınızda, mesela şu an tam baktım sizin olduğunuz yer pist olsun. Ben de Cessna olayım şu an, uçak olayım. Açayım kollarımı. <laughs> Bozdum bir dakika. Heyecan yaptım. Rüzgar deyince biraz heyecan oldu bende. Siz mesela pist olun. Ben de şu an Cessna olayım. Crab yaklaşıyorsam soldan rüzgar geliyorsa rüzgarın içine kendimi verdiğimde ben buraya bakıyorum ama size doğru geliyorum. Kısaca bu. Ne yapacağım? En son iniş anında tam öyle bir noktada tekrardan sağ rudder basıp düzeltip ineceğim ki halletmiş olacağım iniş kısmında. Diğeri de side slip. Onda da yine siz pist olun. Rüzgar bu taraftan gelsin. Ben de yine Cessna olayım. Size doğru gelirken rüzgara doğru kanatçık açıp diğer tarafa doğru rudder basıyoruz. O biraz daha keyifli oluyor. Böyle uçak bir anda rüzgar bizi atar pozisyondan side slip yapınca, mesela geldim işte rüzgara doğru kanatçığı açıp terse de rudder basınca Uçak bir anda böyle stabil hale geliyor. Çok detaylara girmeyeyim ama iki farklı yöntem var. İkisi de keyifli. Yine bir soruyu dallandırıp budaklandırdım. Bir pilotun haftalık uçuş rotasyonunu gösterir misin? Yani uçuş rotasını mı? Rotasyonu soruyu tam anlayamadım ama haftalık uçuş planından bahsedeyim ben o zaman. Oraya çekeyim bu soruyu. Uçuş planı çok öyle haftalık olmuyor eğitim kısmında. Bizimkisi günlük planlanıyor. Akşam saat 7 gibi bir sonraki günün programı yayınlanıyor. Bize işte uçuş yazmışlar mı? Saat kaça yazmışlar? Ona bakıyoruz. Uçuş yazılırken de şeye de bakılmıyor. Yarın rüzgar var, yarın yağmur var, işte uçulmaz, yazmayalım gibi bir durum olmuyor. Yazılıyor. Biz oraya gidiyoruz. Uçulabiliyorsa uçuyoruz. Gerekli koşullar sağlanmışsa, gerekli koşullar sağlanmamışsa orada bekleyip İptal bekliyoruz. İptal olduğunda oradan geliyoruz. İlk yalnız uçuşa kadar geçen sürede öğrencinin solosu için neler kritiktir? Öğrenci nelere dikkat etmelidir? Güzel soru. Burada size şunu söylemek istiyorum. Kendinizi öncelikle tamamen hocanıza bırakın. Benim hatam ne, neler yapabilirim, nasıl geliştirebilirim? Tüm bu soruların cevaplarınızı hocanızdan alın. Sizinle uçan kişi sizi en iyi tanıyan, en iyi gören kişi zaten. Ben onu yaptım. Sağ olsun hocamın da bana ilk gün dediği şey zaten kendini bana bırak demek oldu. Ben de kendimi tamamen ona bıraktım. Ne önden gideyim, ne bir şeyler öğreneyim. Hani hocam neyi diyorsa, neye bak diyorsa ona baktım. Artı birine de bakmadım, eksi birine de bakmadım. O şekilde ilerledim. Bir de en kritik şey şu. Öğrenmenin bir süreç olduğunu unutmayın. Ben gideceğim bu uçağı bir anda çok iyi uçuracağım. Ben bir anda pilotum yani. Ben pilot doğdum. Bineceğim uçağın kokpitine. Böyle kemik gibi uçacağım. Bu fikri aklınızdan çıkarın. Bu sizi üzüntüye götürecek bir şey. Çünkü öyle olmayacak. Sizin de iyi uçsanız bile düştüğünüz zamanlar olacak. O düştüğünüz zamanlarda psikolojinizi güzel yönetip daha kendinizi toparlayıp bir sonraki uçuşa gidemezseniz, o düşüş trendine girerseniz işte asıl sizi yıpratacak şey olur. Yani şöyle düşünün. Öğrenme bir eğri. Sen buradan başladın. Bir uçuş sonra buradasın. Bir uçuş sonra buradasın. Buradasın, buradasın, buradasın. Ama bir gün şuraya olduğun noktada, düştüğün noktada bir uçuş sonra yine buradaysan sıkıntı yok. Ama ben niye böyle oldum deyip böyle gidersen işte o sıkıntı. Diyeceğim şeyler bunlar. Kendinize biraz imkan tanıyın öğrenmek için. 3 uçuş, 5 uçuş çok güzel uçarsınız. 6. uçuşta biraz böyle bir bocalarsınız. Olur deyin. 7. uçuşa 6. uçuşu unutup gidin. Şu anlamda unutup gidin. Kafanızı oraya takmadan gidin. Yoksa tabii ki de oradaki yaptığınız hataların üstüne gidin. Ya da uçuştan sonra düşünün, ben neyi eksik yaptım? Teorik olarak mı az çalıştım? Nerede bir hata yaptım? Nasıl daha iyi yapabilirim düşünün. Öyle gidin. Ama 6. uçuşunuz kötü geçtiyse 7. uçuşta oraya oturduktan sonra uçağın başında artık o 6'yı düşünmeyin. Oraya kadar düşünün. Ondan sonra bırakın, uçuşa odaklanın. Bu da gerçekten çok önemli. Her uçuşta sadece lütfen uçuşa odaklanın. Diyebileceğim tek şey o. Aklınızda başka bir şey olmasın. Instagram'da falan videolar çıkıyor böyle, tekeri yerden kesiyor. Pilotun kafasındaki tüm sesler susuyor. Gerçekten öyle olması bence faydalı diye düşünüyorum. İlk kez solodan sonra üzerinize su serpiyorlar mı?
Akademide böyle bir gelenek var mı? Teşekkürler. Üzerimize su serpiyorlar. Artık su serpme mi dersiniz, ıslatma mı dersiniz, hortumla ıslatma mı dersiniz? Biz de kaçtık bu zamana kadar biraz ama şimdi biz Uşak'a 6 kişi geldik. 4 kişi solo yaptık. 2 kişinin daha solosu var. Onlar 16. uçuşta şu anda. Yani bir uçuşları kaldı. Her birimiz solo attığında hadi ıslatalım dendiğinde biz 6 kişi ıslanacağız dedik. 6 kişi ıslanacağız, 6 kişi ıslanacağız. Kaçtık, kaçtık, kaçtık. Ama şu bir hafta içerisinde falan muhtemelen Şubat ortası gibi Uşak'ta ıslanacağız biz de. Islanalım ya vallahi. Bir şey olmaz. Güzel olur. Islandıktan sonra hasta olup bir hafta 10 gün uçamadığım gibi bir şey olmazsa sıkıntı yok. O yüzden yedek kıyafetlerimi falan ben arabanın bagajına şimdiden attım. Hazırım. Beni her an ıslatabilirler. Bir sonraki soruya geldim. Ehliyetim yok ve uçağa binmedim. Benim için dezavantaj yaratır mı? Ehliyetim yok kısmı bence herhangi bir dezavantaj yaratmaz. Çünkü sen zaten yeni bir şey öğreneceksin. Farklı bir yoldan ilerleyeceksin. Arabayla aslına bakıldığında bir şeyi de yok. Bağlantısı çok olan bir şey olduğunu, bir tanesi iki düzlemli bir yerde gidiyor. Bir tanesi üç düzlemli bir yerde gidiyor. Hatta rudder kullanımında arabanın belki zararını bile görebilirsiniz. Çünkü direksiyona o kadar alışıyoruz ki sağa sola çevirmeye. Önümüzdeki lövyeyi sağa sola çevirip uçağı yerdeyken hareket ettireceğiz gibi bir algı olabilir başlarda. Yani öyle değil. Pedallardan hareket ettiriyoruz. O yüzden ehliyetim yok, uçak konusunda bir dezavantajı olur mu? Olmaz. Onu olacağını sanmıyorum yani. Ama uçağa binmedim kısmı uçuş korkusu veya o tarz bir şey varsa o etkiler. O tarz bir şey yoksa uçağa binmemek de yani. Çünkü sonuçta birinde uçağa biniyoruz. Yolcu olarak arkada oturuyoruz, bir şey yapmıyoruz. Ama birinde uçağı kullanıyoruz. Uçağa bindiğinizde herhangi bir şey olmayacaksa yine sıkıntı yok. Uçak tutması mı diyeyim, kusma gibi, şey gibi ya da midenizin bulanması şu bu. Öyle etkileri yoksa bunlar kafanıza takılacak şeyler değildir. Onu da belki hani şeyden anlayabiliriz. Ne bileyim Luna Park'ta falan aletlere bindiğinizde kötü oluyorsanız uçağa hiç binmeyip onda da kötü olmak biraz soru işareti belki bırakabilir. Ama o şeylere falan dönen toplar bilmem neler var ya. Ben mesela ona şeydim. Bineyim böyle 10 tur beni çevirsin. Ondan sonra durmayayım bir 10 tur daha çevirsin gibi bir insandım. O tarz şeyler, G kuvveti, hızlanmalar falan sizi çok etkilemiyorsa uçak da öyle etkilemeyecektir diye düşünüyorum. Hava koşullarının stabil olduğunu varsayarsak ne kadar sıklıkla uçuyorsunuz? 6 gün uçuş, bir gün off. 6 gün uçuş, bir gün off. Hava koşulu stabilse, sağlık mental de stabilse bu şekilde gider. Ama ben Uşak ikliminde 6 gün göremedim. 6 gün değil, böyle 9 gün 10 gün uçamadığımı gördüm ama 6 gün uçtuğumu göremedim. İnşallah o günlerde gelir diye düşünüyorum. Muhtemelen ayar kısmında, aletli uçuş kısmında denk gelecek. Nisan gibi, Mayıs gibi işte ayara geçeceğim. O zaman havalar da güzelleşip 6-6-6 uçarım diye düşünüyorum. Şurada da çift sırma var, bekliyor. Şu anda hala tek sırmadayım. Yaklaşık 10 ay oldu. 10 aydır tek sırmayım. Çünkü teorinin başından şimdiye kadar tek sırma devam ediyoruz. Muhtemelen de bir ay içerisinde çift sırmaya geçmiş olacağım. Initial solo kısmı bitiyor. Seyir sefere geçeceğim. Ondan sonra PIC'ler başlayacak. PIC'lerde bir yerde 300 mili bana yazacaklar. 300 mil gezeceğim uçakla. Ondan sonra çift sırma olacağım. Tahmini bir ay içerisinde bekliyorum. Çünkü artık istiyorum. Şu çift sırmayı bir takayım. Bakın zaten çok güzel bir çift sırma da buldum şimdiden. Şöyle Parlıyor marlıyor, bir şeyler oluyor. Bir çift sırmanın ağırlığını hissedeyim artık. Pilot olma konusundaki inancımı ve özgüvenimi son zamanlarda kaybettim. Tavsiyen nelerdir? Yani neden kaybettin? Ne oldu da son zamanlarda seni geriye çekti? Yani bence her şeyden önce şuna bakın. Pilot olmak için önce bir mesleği anlayın. Bu mesleğin artıları neler, eksileri neler? Gerçekten iki tarafa da eşit durup artısına da eksisine de aynı gözle bir bakmanız lazım bence. Ne artısındaki o güzel şeyler sizin gözünüzü boyasın, ne de eksisindeki o şeyler sizin gözünüzü korkutsun. En son iki tarafa da hani bir terazi gibi düşünün. Artıyı da koyup eksiyi de koyup artı tarafın ağır bastığı bir bakış açınız varsa bu mesleğe doğru bence doğru yoldasınız diye düşünüyorum. Ben mesleğin eksisindeki sayılabilecek şeyleri bile kendime artı gibi görüyordum başvururken, hala da o şekilde. Mesela diyorlar pilotluk düzensiz bir meslek. Aslında aylık bir programı var, düzenli ama her ay değişiyor. Sürekli işte uçuş olabiliyor. Uçuş olmasa bile sürekli farklı saatlerde çalışıyorsunuz. Siz sonuçta 9-5 bir meslek yapmayacaksınız. Bir gün öğlen 2'de uçarken sonra gittiniz yatıya kaldınız. Ertesi gün işte atıyorum akşam 4'te uçtunuz vesaire. Sallıyorum şu an tamamen. Sürekli değişen bir çalışma saatine sahip olacaksınız. Bu mesela belki eksi kısımda değerlendiriliyor ama benim için değil. Ben zaten bunu seven bir insanım. Eksi kısımda bana da eksi olarak yazan ne var mesela derseniz, özel günlerde sevdiklerimin yanında olamamak mesela. Şu baştaki eksilerden birisi. Bu benim için de öyle ama bunu kabul ettim ben bu şekilde. Yapacak bir şey yok yani. Bu mesleği yapacaksam bunların bilincinde olmam lazım diye ilerledim. Size de tavsiyem bu. Herhangi bir şey sizi düşürmesin. Engeller karşınıza tabii ki de çıkacaktır. Benim de önüme engeller çıktı. Hatırlıyorum şu an başvuru sürecimi. Bir sürü ufak tefek engeller çıktı. Onları ilk videomda anlatmıştım. Mesela bir tanesi İngilizce. Speaking kısmında almam gerekenden yarım puan az almıştım. Yarım puan az aldığım için o an İngilizce testim başarısız olmuştu. Hemen o kısmın tekrardan değerlendirilmesini istedim sebepleriyle. Sonra puanım yükseldi. Bir engeldi, aştım. Ondan sonra CRM kısmında kendi içimde yaşadığım şeyler oldu. CRM'den sonra devam ettim. Acabalar kafamda oldu bir şekilde. Hepsini böyle basamak basamak gibi düşünüp atlamak lazım. Bu alana bir isteğiniz varsa lütfen inancınızı kaybetmeyin. Pilot olmak böyle sağda solda anlatıldığı kadar şey bir meslek değil. Şimdi ben burada ne mesleği düşürmek derdindeyim ne de çok yüceltmek derdindeyim. Pilot olmayı böyle yapılamayacak çok uçtaki bir meslek gibi lanse edenler var. Onlara kulaklarınızı kapayın. İlk önce yapmanız gereken bu. Gerçekten istiyorsanız bakın 2-3 tane şey var sayacağım. 1. Gerçekten bu mesleği istemek. 2. Yeteneğinizin olması. 3. Bu alanda çalışmayı devam ettirebilecek azminizin olması. Şu üç şey varsa sizde pilot olabilirsiniz. Yapamayacağınız bir şey değil. Şu son iki saydığım şey de birbirini tamamlayan şeyler. Sadece yeteneğiniz var, çalışmıyorsanız da olmaz. Çalışmayı seviyorsunuz ama yeteneğiniz yoksa da olmaz. İkisini paralel götürebilmeniz gerekiyor.
Çünkü sürekli yeni şeyler öğreneceksiniz. Sürekli bir şeyler üstüne koyacaksınız. Bunu yapabilmek için hem bu alana yatkın olmak lazım hem de çalışmaktan vazgeçmemek lazım. Bir de istiyorsanız neden olmasın. O yüzden dediğim gibi kafanızda çok aman aman büyütmeyin. Küçük de görmeyin, büyük de görmeyin. Yapabilen birçok insan var. Onlar yapabildiyse ben neden yapamayayım diye düşünün. Benim onlardan bir eksiğim yok deyin ve o şekilde devam edin. Güzel bir motivasyondur bence. Teorik eğitimin başındayız. Nasıl hazırlanabiliriz şimdiden? Nasıl hazırlanabilirsiniz? Birincisi, teorik eğitimdeki derslerden kapabildiğiniz kadar bilgi kapın. O kısım güzel bir kısım. Ezber yapayım geçeyim. Tamam, okey. Ezber yapıp geçersin. Kimse niye böyle yapıyorsun da demez. Ezber yapıp geçersin. Ondan yana sıkıntı yok ama dersleri dinleyin. Boş geçirmeyin. Bir daha kimse size gelip o şekilde o teorik şeyleri anlatmayacak. Sonra sizin araştırmanız, sizin öğrenmeniz gerekecek ve uçuşta oradan aldığınız her bir bilgi sizin için artı bir bilgi yani. Bir de şirketinizin prosedürlerini ve uçacağınız uçağın el kitabını, POH'ini önceden okuyun. Özellikle uçacağınız uçağın POH'ini okumak çok kritik. Bunun için beklemenize gerek yok. Uçuşa geleyim orada okuyayım değil. Uçuşta da biz geçtiğimiz zaman okuduk. Hala da okuyoruz, bakıyoruz. Çünkü uçağı o anlatıyor. Cessna 172 S POH. Şu an biz onunla uçtuğumuz için bu keşke mesela bana birisi söyleseydi de daha şeydeyken, teorik kısımdayken, biraz daha böyle vaktimde daha bolken rahat kafayla yavaş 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 okuyup sindirseydim diyeceğim bir şey. O yüzden ihmal etmeyin. Uçacağınız uçağın POH'ini mutlaka defalarca defalarca okuyun. Yani zarar gelmez o. Bir kere iki kere okudum bir değil. 5 kere oku, 10 kere oku, hiç şey değil. Oradaki bilgileri öğren. Sonuçta şöyle düşün. Sen bu uçakla uçacaksın. Tamam, hocayla uçacaksın. Yanında senden bilgili pilot in command olan birisi var. Solo uçuşunda pilot in command sen olacaksın. Solo uçuşunda başına bir emergency gelse o uçağı sen indireceksin. Ya da o uçakla ilgili herhangi bir şey olduğunda karar mekanizması, karar verecek kişi orada sen olacaksın. Neye göre karar vermen gerekiyor? Uçtuğun uçağı tanıyarak karar vermen gerekiyor. O yüzden onu da atlamayın. Hiç perdövites açısında uçak kaldırdınız mı? Perdövites açısında uçak kaldırmak
Nasıl yapacağız abla onu be?
nasıl oluyor yani? <laughs> Anlamadım bu soruyu. Perdövites açısında uçağı nasıl kaldıralım? Bu soruya bir su içerim bir saniye. Şimdi şöyle, ne diyeceğimi de bilemedim. Bir şeyler demeye çalışayım. Perdövites dediğimiz şey ne? Stall. Stall dediğimiz şey uçağın kanadındaki havanın artık hücum açısından dolayı böyle tutunamayıp kanattan ayrılıp dolayısıyla kaldırma kuvvetinin kaybedilmesi. Kaldırma kuvvetinin kaybedilmesiyle birlikte de uçak ne yapıyor? Mesela şöyle giderken hava böyle akıyor, sıkıntı yok. Hücum açısını arttırdık, arttırdık. Hava artık tutunamıyor. Dolayısıyla uçağın burnu yukarıya baksa bile uçak aşağı doğru gitmeye başlıyor. Stall'a giriyor. Stall'dan çıkmak için ne yapıyoruz? Hücum açısını azalttık, gücü arttırdık. Yani gazı açtık. Uçak stall'dan çıkıyor. Perdövites açısı diye bir şey dersek, hani şu açı perdövites açısıdır değil. Critical angle of attack var orada. Uçağı orada kaldırmak diye bir şey yok yani diyebilirim. Ama kısa kalkış var. Hani belki ona biraz böyle benzeteceğimiz bir şey olur. Benzetmek değil de benzetmek de yanlış olur. O minvalde bir şey olur.
Kısa kalkışta frenlere basıyorsunuz. Normalde ayaklar frende değil, topuklar yerdeyken gazı açıp daha sonrasında normal center line tutup 55 knot rotate yapıyoruz Cessna için. Kısa kalkışta frenlere basıp gazı açıp 2300 orada görüp take off power set dedikten sonra frenleri bırakıp daha hızlı bir şekilde rotate yaptığımız, kalkış yaptığımız bir kalkış biçimi var. Ama perdövites açısında uçak kaldırmak bende yok. Uçuş eğitimi süresinde boş vakitler nasıl değerlendiriliyor? Valla böyle değerlendiriliyor. İşte video çekiyorum, spora gidiyorum. Benim genelde yaptığım şey spor. Yani uçuşta değilsem spordayımdır. Sporda değilsem uçuştayımdır. İkisi de değilse evde gelmiş yatıyorumdur, uyuyorumdur. Bir de ben sporu eskiden beri çok seven bir insanım. Eskiden aynı anda 3 sporu yapıyordum. Yüzme yapıyordum, Muay Thai yapıyordum, bir de fitness yapıyordum. Burada yüzme yapacak düzgün bir yer bulamadım Uşak'ta. O yüzden yüzmeyi attık. Muay Thai artık riskli kalıyor diye yapamıyorum. Onu da attık. Elimde bir tek fitness kalıyor. Öyle de olunca bir spor salonuna gidip 2 saat 3 saat çıkmıyorum oradan. İlk soru cevaba göre biraz daha hızlı ilerledi. Hatta şu an bir video daha çekesim var. Yalan yok. Tam böyle setup'ı da kurmuşken. Belki devam ederim. Bir video daha bir şeyler çıkar. Ama bu videonun sonuna geldik. İki tane uçuşla ilgili soru cevap videosu çekmiş oldum. Hala aklınızda kalan şeyler varsa yorumlara yazın. Üçüncüyü de çekerim. Gerekirse dördüncüyü de çekerim. Sıkıntı yok. Sizin aklınızdaki soruları bitirene kadar ben çekerim. Kanala abone olup videoya da like atarsanız algoritma biraz öne çıkarsın. Çünkü algoritmanın dediğim gibi biraz içinden geçtim. 2 ay düzgün video atmamak YouTube muhtemelen cezalandırıyor falan bir şeyler yapıyormuş. O zaman izlediğiniz için çok teşekkürler diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.